Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Şubat Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bilançolar yavaş yavaş açıklanmaya başlıyor arkadaşlar. Tofaş dün akşam bilançosunu açıkladı. Dün akşam Ereğli, İskenderun Demirçelik ve İş Bankası da finansallarını açıklamıştı arkadaşlar. Ereğli, İskenderun Demirçelik ve İş Bankası'nın kar rakamlarını sizlerle paylaşmıştım. Şimdi Tofaş'ı sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez bu kadar düşük net kar açıklıyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında Tofaş'ın net karı yirmi bir milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon T L idi. iki bin yirmi dört yılında ise net kar beş milyar iki yüz yirmi bir milyon T L'ye düşmüş. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte yirmi milyar iki yüz yirmi dört milyon. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dört yılında dört milyar yüz yirmi iki milyon T L'ye düşmüş. Tofaş bu bilançoda yüz doksan dört milyon T L net kar açıkladı. Yıl içerisinde baktığımızda da çeyreklik bazda en düşük net kar rakamını açıkladı. Üçüncü çeyrekte net karı üç yüz on iki milyondu. İkinci çeyrekte net karı bir milyar iki yüz seksen yedi milyon. Birinci çeyrekte de net karı üç milyar kırk bir milyon T L idi arkadaşlar. Tofaş'ın beş yüz milyon ödenmiş sermayesi var. Çeyreklik bazda yüz doksan dört milyon net kar. Yıllıkta ise net karı beş milyar iki yüz yirmi bir milyon T L oldu. Yani çeyreklik bazda baktığımızda sermayesi kadar bile kar açıklayamadı. Yıllıktaki karı ödenmiş sermayesinin on nokta dört katı arkadaşlar. Net borcu da Tofaş'ın sekiz milyar yüz üç milyon T L. Yani yıllıkta elde etmiş olduğu karın bir nokta altı katı net borcu var. Dün İş Bankası, İskenderun Demirçelik ve Ereğli'de finansallarını açıkladı. Ereğli'de de iki milyar altı yüz doksan üç milyon T L net kar vardı. İskenderun Demirçelik'te net kar altı milyar yüz on üç milyon. İş Bankası'nda net karı on milyar sekiz yüz otuz iki milyon T L oldu. Ereğli'de altmış dört nokta dört milyar net borç var. Ereğli'nin net borcu son bir yıllık karının dört nokta sekiz katı. İskenderun Demirçelik'in de net borcu on dört milyar. Son bir yıllık karı kadar net borcu var İskenderun Demirçelik'in. Yani şöyle listede otomotiv sektörüne baktığımızda otomotivlerde gerçekten Durum çok iyi gözükmüyor. Şu ana kadar bir Otokar ve Tofaş finansallarını açıkladı. Otokar'da da yedi yüz dört milyon zarar vardı. Otokar'ın da zararı yedi yüz dört milyon çeyreklik bazda. Yıllıktaki Otokar'ın zararı üç milyar yüz dört milyon ve Otokar'ın on dokuz milyar yedi yüz doksan üç milyon T L'de net borcu var. yüz yirmi milyonda ödenmiş sermayesi var. Yani burada krediye ulaşım imkanı önemli. Krediye ulaşım imkanı ne kadar düşük olursa bu durum bu tarz şirketleri çok etkiliyor gözüküyor. Bakalım finansallar açıklandıkça bütün sektörleri böyle sıralarız, bakarız net kar zarar. En azından bu şekilde kar zarar durumlarını daha iyi bir şekilde takip edebilirsiniz. Dün yine finansallarını açıklayan şirketlerde Beşiktaş finansallarını açıkladı. Burada kar zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi cari dönem sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi dört otuz on bir iki bin yirmi dört. Önceki dönem sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi üç otuz on bir iki bin yirmi üç. Esas faaliyet zararı bu dönem içerisinde iki bin yirmi dörtte esas faaliyet zararı dört yüz iki milyon yedi yüz üç bin T L. iki bin yirmi üçte esas faaliyet zararı yedi yüz altmış dokuz milyon seksen üç bin T L idi. Cari döneme üç aylığa baktığımızda bir Eylül iki bin yirmi dört, otuz Kasım iki bin yirmi dört esas faaliyet zararı seksen üç milyon beş yüz doksan bir bin T L olmuş. iki bin yirmi üçte zarar üç yüz kırk altı milyon dört yüz kırk beş bin T L'ymiş. Dönem kar zarar durumuna baktığımızda da bir Haziran iki bin yirmi dört ile otuz Kasım iki bin yirmi dört döneminde Beşiktaş'ın dönem karı otuz sekiz milyon iki yüz yirmi dört bin T L, iki bin yirmi üçte bu rakam dokuz yüz altmış milyon yedi yüz seksen beş bin T L kardı. üç aylığa baktığımızda bir Eylül iki bin yirmi dört otuz Kasım iki bin yirmi dörtte Beşiktaş'ın net karı iki yüz üç milyon altı yüz elli yedi bin T L oldu. iki bin yirmi üçte net kar beş yüz yetmiş dokuz milyon T L idi. Yani dönem karı iki bin yirmi üçün altında, esas faaliyet zararı iki bin yirmi üçten daha düşük diyebiliriz ama esas faaliyet zararı var. Finansallar açıklandıkça listeye ekleriz arkadaşlar. Şirket haberlerinde Viking Kağıt ve Selüloz A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım ve geçerlilik süresinin uzatılması ile ilgili S P K'ya dün bir başvuru yapmışlar. S P K başvuru tarihi on iki Şubat iki bin yirmi beş. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı seksen milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı sekiz yüz yetmiş beş milyon T L olacak arkadaşlar. Yani oransal olarak bakıldığında yüzde dokuz yüz doksan üç nokta yetmiş beş oranında Viking Kağıt sermaye tavanını artıracak. Dün Pegasus'un finansal takvimi paylaştı. Bakalım bilanço ne zaman açıklanacak?
Pegasus'un finansalları dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde kamuya açıklanması planlanıyormuş arkadaşlar. dört Mart'ta. Şimdi Enerya Enerji'nin bedelsiz sermaye artımına ilişkin yönetim kurulu kararı hakkında bir revize var. Burada düzeltme nedeni şirketimiz yönetim kurulunun sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihli sayılı kararının revize edilmesi üzerine alınan on iki Şubat iki bin yirmi beş tarihli ve sayılı yönetim kurulu kararı. Burada mevcut sermayesi şirketin yüz kırk beş milyon, yeni sermaye dokuz milyar olacak. Oran iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde altı bin yüz altı nokta seksen dokuz arkadaşlar. Büyük bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı sekiz milyar sekiz yüz elli beş milyon T L. Daha önce S P K'ya da on beş Kasım'da başvuru yapılmıştı. Burada bir revizyona gidilmiş ve yapılan açıklamada iş bu karar kapsamında başta Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul A Ş, Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş olmak üzere ilgili merciler nezdinde başvuruların yapılmasına ve bunun için de gerekli tüm dokümanların hazırlanmasına toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verilmiş. Evet, Enerji Enerji'den büyük bir bedelsiz sermaye artırımı yapılacak. Dün arkadaşlar Peker Gayrimenkul de finansallarını açıklamış. Buradaki kar zarar durumunda sizlerle paylaşacağım. Konsolide olmayan finansal sonuçlar. Şimdi Peker Gayrimenkul iki bin yirmi dört yılında zarar beş yüz elli yedi milyon sekiz yüz kırk sekiz bin T L olmuş. Peker Gayrimenkul'ün iki bin yirmi üç yılındaki karı yedi yüz milyondu. iki bin yirmi dörtte ise beş yüz elli yedi milyon sekiz yüz kırk sekiz bin T L net zarar açıklamış. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte kırk üç nokta dokuz milyon, iki bin yirmi üçte bu kar üç yüz doksan bir milyon beş yüz on üç bin T L'ymiş. Peker Gayrimenkul bu bilançoda iki yüz otuz dokuz milyon zarar açıkladı. Dün ise tavan olmuş arkadaşlar. yüzde dokuz nokta yedi yükselmiş. Üçüncü çeyrekte sekiz milyondu Peker Gayrimenkul'ün net karı. İkinci çeyrekte zararı yüz yirmi bir milyondu. Birinci çeyrekte de zarar yüz yetmiş yedi milyondu. iki buçuk milyar ödenmiş sermayesi var. Çeyreklik bazda iki yüz otuz dokuz milyon altı yüz kırk bin T L zarar var. Yıllıktaki zarar beş yüz elli yedi milyon T L ve net borcu da şirketin yedi yüz doksan iki milyon dört yüz bin T L arkadaşlar. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda listeye eklediğimiz ilk şirket olmuş. Diğer finansallar açıklanınca da listeye ekleriz. Peker Gayrimenkul'de bir de dün konsolide finansallar da paylaşıldı arkadaşlar. Konsolide rakamları da sizlerle paylaşayım.
Kar zarar durumunda iki bin yirmi dörtte kar yüz beş milyon olmuş. iki bin yirmi üçte ise konsolidede kar bir milyar beş yüz elli beş milyondu. iki bin yirmi üçe kıyasla karı oldukça düşük. Esas faaliyet kar zarar durumuna baktığımızda konsolide raporda esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte bir milyar dört yüz kırk iki milyon T L, iki bin yirmi dörtte bu rakam sekiz yüz kırk bir milyon T L olmuş arkadaşlar. Peker Gayrimenkul'de hem konsolide hem konsolide olmayan finansallar paylaşılmış. Ünlü Yatırım Holding'in dün kayıtlı sermaye tavanı artırımı ve kayıtlı sermaye tavan süre uzatımı ile ilgili S P K'ya bir başvuru yapılmış. Başvuru tarihi on iki Şubat iki bin yirmi beş. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı altı yüz elli milyon. Yeni kayıtlı sermaye tavanı sekiz yüz milyon T L olacak. Bununla ilgili S P K'ya başvurmuşlar arkadaşlar. Dün yeni iş ilişkisi açıklayan şirketler de vardı. Bunların haberlerini de sizlerle paylaşacağım. Bülbüloğlu Vinç yeni iş ilişkisi hakkında şöyle bir açıklama var. Sermayesinin yüzde seksen beşine sahip olduğumuz Bülbüloğlu Çelik Endüstri Sanayi ve Ticaret A Ş yurt içinde faaliyet gösteren bir firma ile savunma sanayi endüstriyel tesisi çelik konstrüksiyon işi konusunda bir sözleşme imzalamış olup iş bedelinin toplam dokuz milyon iki yüz bin dolar artı K D V olması beklenmekte. Söz konusu işin de tesliminin iki bin yirmi beş yılının dördüncü çeyreğinde yapılması planlanmakta. Yeni işin faaliyetlere etkisinin olumlu olacağı düşünülmektedir denmiş arkadaşlar. dokuz milyon iki yüz bin dolar artı K D V bir sözleşme imzalamışlar. Bir haber daha vardı arkadaşlar, onu da aktaracağım sizlere. Kayseri Şeker'le alakalı yeni iş ilişkisi haberi. Açıklama şöyle: şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşteri arasında şeker satış işine istinaden K D V dahil yedi milyar yetmiş milyon T L tutarında anlaşma yapılmıştır. Yeni işin ciro ve karla olumlu etki yapacağı belirtilmiş arkadaşlar. Evet, haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.